Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Selahattin Bey, yeni yargı paketiyle birlikte elli beş bin kişinin af edileceği konuşuluyor. Bu konuda siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle Sayın Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç'un da açıkladığı üzere bir kere bir af yok. Yani bir af beklentisi var ama af yok. Af dediğiniz bir suçu işleyen kişinin suçu işlediği tüm cürümleriyle birlikte e, affedilmesi anlamına geliyor. Şu anda öyle bir durum söz konusu yok değil e, ki mecliste de böyle bir çalışma yok. Şu anda bir torba yasa söz konusu. Torba yasada da Sayın Adalet Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalardan biz şunu anlıyoruz. Özellikle yirmi, iki bin yirmi üç Temmuz ayından önce işlenen suçlarla ilgili Covid yasası kapsamında o Covid yasası haklarından faydalanmayan tutukluların ve mahkumların bu yasadan faydalanmasını sağlayacak bir çalışma olduğunu biliyoruz. Bu çalışma da af anlamında değil, aslında bir nevi şartlı salıverme diyebiliriz. Şartlı salıverme ile bu insanlar Covid dönemindeki yasadan yargılama süreleri uzun sürdüğü için faydalanamadılar. Bu hakları kendilerine iade edilerek o Covid yasasından faydalanmış gibi göstererek bu insanların cezalarını dışarıda şartlı olarak adli kontrolle salmaları yönünde bir çalışma var. Yani evet, bir af yok ama bir şartlı salıverme ile ilgili haklardan yararlanmayanların yararlanması için bir çalışma var. Bu çalışma sonrası da bayağı bir kişinin tahliye olacağını düşünüyoruz. Ama bu kişi sayı elli beş bin kişi midir? Onu düşünmüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Değerli izleyiciler, sizler de bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.